İspanya dünyanın en ilginç sınırlarına sahip ülkelerinden biri. İlk olarak Fransa ile birlikte yönettikleri Pheasant Adası var. Bu küçük ada yılda iki kez el değiştiriyor. 6 ay Fransa'ya, 6 ay İspanya'ya ait. Ama bu kadarla kalmıyor. Fransa içinde İspanya'ya ait olan Llívia adlı küçük bir kasaba var. Sınırın 2 kilometre kadar ilerisinde yer alıyor ve burada yaklaşık 1200 kişi yaşıyor. Güneyde ise karşımıza başka bir ilginç durum çıkıyor. Cebeli Tarık. 1704'te İngilizler tarafından ele geçirilen bu bölge bugün hala Birleşik Krallığa bağlı. İspanya bu toprakları defalarca geri almaya çalıştı ama orada yaşayanlar İspanyol olmak istemiyor. Ve dahası da var. İspanya'nın Afrika kıyılarında, Fas sınırında bulunan Ceuta ve Melilla adlı iki küçük toprağı daha var. Bu şehirler Avrupa kıtasının dışında ama hala İspanya'ya ait. Son olarak İspanya'nın Fas kıyılarında sahip olduğu Peñón de Vélez adlı askeri üs dikkat çekiyor. Bu küçük kara parçası sadece 85 metre sınır uzunluğuyla dünyanın en kısa uluslararası sınırına sahip. Bu kadar karmaşık sınırlara sahip olmak sizce bir ülke için avantaj mı, dezavantaj mı?